Selamünaleyküm sevgili dostlar. Efendim bugün 8 Haziran 2025 mübarek Kurban Bayramı'nın 3. günündeyiz. Hepinizin Kurban Bayramınızı tebrik ediyor, saadeti ebediye temenni ediyorum. Arkadaşlar, bütün İslam dünyası Kurban Bayramı'na maalesef buruk şekilde girdi. Bırakın kurbanda bayram yapmayı, bir Müslümanın geceleri gözüne uyku girememesi lazım. Küçücük bebekler, adı konmadık, daha yeni doğan sübyanlar, kadınlar, erkekler hunharca, hunharca katlediyor Gazze'de. Ve vahşi Kuduz İsrail özellikle Müslümanların bu kutsal bayramlarında saldırılarını artırdıkça artırıyor. Ve yok mu bana yan bakan diyor. Var mı bana yan bakan diyor. 2 milyar İslam alemi de maalesef uyuyor. Niçin? İslam alemi başsız kalmış arkadaşlar. Başsız bırakmışlar. Hani İngilizler 6 asır boyunca Müslümanları tarumar etmek için, onları başsız bırakmak için en büyük projesi neydi? Hilafeti kaldırmaktı. Hilafeti kaldırdıktan sonra ne oldu? Müslümanlar tamamen dağıldı. Sadece Gazze hadisesi değil. Mübarek bayram arifesinde de sokaklara çıkıyorsunuz. Trafikte televizyonu akşam ajanslarında açıyorsunuz, düğmeye basıyorsunuz. O ona vurdu, o onu öldürdü. Trafikte efendim ona çarptı. Birisi eline efendim döner bıçağını aldı, bir başkasına saldırdı. O onu öyle yaptı, o ona şiddet gösterdi. İşte eski karısını geldi, 8 tane kurşunla vurdu. O onu çaldı, bu bunu etti ve şöyle bakıyorsunuz, insana dokunacak bir haber izleyemiyorsunuz. Niçin? Niçin arkadaşlar? Bugün bu mübarek günde düşünmemiz gereken hadise şu. Kainatın efendisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdular ki, eğer layık olmayan insanlar yönetime geçerse, layık ne demek? Allahu Teala'nın belirttiği şekilde yöneticiler olması lazım. İslamiyet'in kurallarına uyan yöneticiler olması lazım. O yöneticiler değil de layık olmayanlar iş başına geldiği zaman ne yapar? İnsanlar devamlı bir musibetle karşılaşır.
İşte musibetleri görüyoruz. Bütün İslam dünyası perişan bir halde. İçlerinde abi dedikleri, Müslüman liderler abi dedikleri, bizi kurtaracak dedikleri Türkiye'ye bakıyorsunuz. Türkiye'de neredeyse toplumun yarısı bir hırsızın peşine düşmüş ve sokakları yakmakla meşgul. Niçin? Niçin? Abdülhamit Han Hazretleri gibi 33 yıl boyunca abdestsiz olarak hiçbir devlet evrakına imza atmayan bir lideri ne yapmışız? Tahttan indirmiş Yahudiler. Onlar tahttan indirirken Müslümanlar da aval aval bakmış. <coughs> Hatta bazı Müslümanlar, bunların içerisinde meşhur olanlar da var. İşte Mehmet Akif Ersoy gibi. Efendim Said Nursi gibi. Efendim daha sonra birçok zulümlere maruz kalacak olan diğer birçok alimler. Mesela İskilipli Atıf Hoca. Şapka meselesinden dolayı asıldı. Ama o da neydi? O Yahudilerin güdümündeki İttihatçılarla beraberdi. Allahu Teala ne buyuruyor dostlar? Haşa zulmetmez kuluna hüdası, herkesin çektiği kendi cezası. O gün 33 sene boyunca hiçbir devlet evrakına abdestsiz imza atmayan Abdülhamit Han'ı tahttan indirdikten sonra ne oldu? 8 milyon kilometre karelik vatan toprakları tamamen dağıldı. Ve İngiliz bütün o İslam ülkelerine ki malum Osmanlı Devleti'nden tam 63 tane devlet doğdu. Bu devletlerin başına hep efendim Yahudileri getirdi. Kripto Yahudileri getirdi. Bugün bakıyorsunuz 2 milyon Müslüman hacca gitti. İşte şu anda hac farizalarını yerine getiriyorlar. Arabistan'da Gazze demek yasak. Niye? Geçenlerde Trump geldi, Körfez'i gezdi. Suudi Arabistan, efendim Birleşik Arap Emirlikleri, Katar'ı gezdi. 3,5 trilyon doları cebine koydu gitti. Yani orada o Müslümanlar, Gazze'de Müslümanlar kırılırken, Suudi Arabistan'daki Müslüman kardeşlerimiz aç bir ilaç perişan bir halde kıl çadırlarda dururken, Birleşik Arap Emirlikleri'nde yine Müslümanlar sefalet içindeyken ne yapıyor? O İngiliz'in koyduğu Yahudi yöneticiler, işte Suudi Arabistan kralları olsun, Birleşik Arap Emirlikleri kralları olsun. Katar öyle değil ama. Katar yine neticede Osmanlı torundur. Onlar ne yapıyorlar?
Efendim Amerika'nın, İngiliz'in haracını vererek Müslümanların nafakasını, Müslümanların hakkını kafire veriyorlar. Ama trilyonlarca dolarlık silah aldıkları halde bir tek mermi İsrail'e sıkmıyorlar. Hiç duydunuz mu Suudi Arabistan İsrail'e mermi sıktı diye? Birleşik Arap Emirlikleri sıktı diye duydunuz mu? Peki oralarda huzur var mı? Huzur yok. Niye? Çünkü Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetine uygun bir yönetici iş başına gelmediği için. Bugün Türkiye'de en ehven yönetim yine Türkiye'de var. Allah'ın kitabını bilen bir cumhurbaşkanı var. Milletini, devletini düşen bir hükümet var. Hükümet yöneticileri var. Ama muhalefet dediğimiz kesim son seçimlerde 31 Mart seçimlerinde belediyelerin büyük bir kısmını işte Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa gibi, Adana gibi şehirlerin hepsini kim aldı? Cumhuriyet Halk Partisi aldı. Peki Cumhuriyet Halk Partisi kimin partisi arkadaşlar? Bu zamana kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne kripto Yahudi veya Ermeni olmayan bir yönetici geldi mi hatırlıyor musunuz? Baştan itibaren, Kemal Paşa'dan itibaren sayın. Ve şu anda kim var? Özgür Özel var. Özgür Özel de kim? Bir Yahudi çocuğu. Ama bir tarafta Türkiye'de artık terörizm son bulmaktaydı. Teröristler PKK silahlarını gömecekti. Bir anda CHP Netanyahu'dan talimatını aldı. Ne yaptı? Türkiye sokaklarını ateşe verdi. O İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önünde malum Şehzadebaşı Camii var. Şehzadebaşı Camii'ndeki Osmanlı mezarlarını söktüler arkadaşlar. Bunu Gazze'deki Müslümanlara acımayanlar, oradaki Osmanlı mezarlarındaki kemiklerin sökülmesine, Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri'nin yaptığı Şehzadebaşı Camii'nde bunların efendim bira içmesine, şampanya içmesine, patlatmasına göz yuman Müslümanlar vardı. Orada onlar efendim İslamiyet'e saldırırken Allahu Ekber diyerek o hırsız İmamoğlu'na destek veren efendim işte öyle her gördüğün sakallıyı dede zannetme derler ya, Müslüman görünümünde insanlar vardı. <coughs> Tıpkı Abdülhamit Han tahttan indirilirken ona karşı gelen Emanuel Karasu gibi, efendim Aram Paşa gibi Yahudi ve Ermenilerin yanında ne vardı? Müslümanlar da vardı.
Şimdi o gün Abdülhamit Han Hazretlerini tahttan indirenler ki onun ne kadar memlekete faydalı olduğunu daha sonra o şeyler anladılar ama iş işten geçti. İşte tarih ilmi böyle bir ilim arkadaşlar. Bu ikazı yapıyoruz. Her ne kadar bizim videolarımızı izlemeseniz de, az izlense de biz tarihi görevimizi yapıyoruz. Bugün geçen hafta Cuma'dan çıktık. Efendim kadınlar geldi. O Karadeniz örtüleri, efendim önlükleri olan kadınlar. Bakıyorsun adamın kafasında takke, hacı. İmza. Niye imza veriyorlar? İmamoğlu'nun hapisten çıkmasını imzalıyorlarmış. Bana da geldiler. Dedim ki ben şimdi gitsem şuradaki şu marketten 10 liralık bir şey çalsam beni hapse atarlar mı? Dedim kadına. Atarlar dedi. Ya adam 800 milyar liralardan bahsediliyor. Olduğu gibi belediyeyi yemiş yutmuş. Yapılmadık dolandırıcılık, yolsuzluk, hırsızlık kalmamış. Ben o adama mı imza vereceğim? Neden imza vereceğim arkadaş? Niçin? Eğer birisinin hırsız olduğunu bile bile, onun tüyü bitmedik yetimin hakkını yediğini bile bile, onun lehine konuşanlar ki bakıyorsun efendim bir Fatih Erbakan var. Merhum Necmettin Erbakan'ın oğlu. İmamoğlu'nun diyor tutuklaması diyor haksız diyor. Niçin tutukluyorsunuz diyor. Ya Fatih Erbakan sen İmamoğlu'nun avukatı mısın? Onun ne yaptığını biliyor musun? Dosyalarını inceledin mi? Hani bu zamana kadar hep din, iman, mukaddesat diyordunuz. Ya ben sadece Kemal Paşa'nın bizatihi Türk Tarih Kurumu'nun basmış olduğu bir kitapta diyor ki ben Sabatay Sevi'nin torunuyum diyor. Sabatay Sevi kim? Sabatayist Yahudilerin kurucusu. Sabatay Sevi Yahudi. Kemal Paşa kendisi diyor. Ben de dedim ki ya Kemal Paşa Siyonist Yahudidir dedim. Yüzlerce, yüzlerce kaynak var. Yüzlerce belge var, bilgi var. Kemal Paşa'nın Yahudi olduğuna dair. Mahkemeye verdiler.
Şimdi savcı diyor ki ya sen Türkiye Cumhuriyeti'nin efendim kurucusuna Siyonist Yahudi diyorsun. Diyorum ya Yahudi olmak suç mu? Bu ülkede yüz binlerce Yahudi yok mu? Bu Yahudiler serbest bir şekilde havralarına gitmiyorlar mı? İbadetlerini yapmıyorlar mı? Hatta ve hatta o Kuduz İsrail'e gidip askerlik yapmıyorlar mı? Oradaki masum Müslümanları öldürmüyorlar mı? Yahudi olmak suç mu? Yani bir insan kendi milletini seçebilir mi? Eğer Yahudi bir anne babadan doğduysa Yahudidir kardeşim. Ve bunun bütün kitaplarda yazıyorsa, ta 1920'de, 20'lerde efendim Amerika'daki gazeteler, Avrupa'daki gazeteler Osmanlı torunlarına Yahudi Cumhurbaşkanı diye manşet atıyorlarsa siz onlara ceza verebilir mi? Verebiliyor musunuz? Bize hemen 5 dakikada 5 dakikada efendim sen Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuna Siyonist Yahudi dedin. Bir sene 10 ay 15 gün hapis cezası. <coughs> Fatih Erbakan da ne yapıyor? Adam dünyayı yemiş yutmuş. İstanbul'daki 16 milyon insanın kimlik bilgilerini İsrail'e satmış. Bununla ilgili birçok belgeler paylaşıyorum sosyal medyada. Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da, WhatsApp'ta. Bilenler bilir. Yani bunlar cezasız mı kalsın Fatih Erbakan? Ama bir bakıyorsun milli görüş diyorlar. Erbakan'ın efendim oğlu diyorlar. Onun peşine gidiyor Müslümanlar. Ama o da diyor ki İmamoğlu'nu çıkarın diyor. O zaman insanın aklına ne geliyor? Ulan bunlar acaba İmamoğlu herkesi yemlemiş ya. Gazetecileri yemlemiş, televizyonları yemlemiş, birçok şirketleri yemlemiş. Acaba bunları da mı yemledi? O zaman ya Fatih Erbakan sen İmamoğlu'ndan kaç para aldı diyesi geliyor insan, soruyor. Yani bu ülkede Kemal Arkun'u mahkum ederken bu AK Parti mahkemeleri diyorlar. Onlara ses yok ama 800 milyara yakın bilinen para var, masak raporları var, bilmem ne var. O adamı tutuklu olarak yargılarken o olmaz. Adaletsizlik diyorlar. Ya bu ülkede son 5-6 yılda 50 binden fazla insanı 5816 sayılı yasadan dolayı mahkum ettiler. Cumhurbaşkanı kimdi? Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dı. Onun döneminde Sayın Recep Tayyip Erdoğan çıkıp da ya bunları, bu insanları siz niye mahkum ediyorsunuz dedi mi? Hiç duydunuz mu? Demek ki tarafsız bir şekilde idare ediyor.
<coughs> Bu 50 bin insanın 5816'dan mahkum olan insanların %25'i 18 yaşının altında çocuklardı, biliyor musunuz arkadaşlar? Takip ediyor musunuz? Çocuklarınıza okullarda o Kemalist öğretmenler neler öğrettiklerini biliyor musunuz? Bak mübarek bayram günü bu bayramları bayram olarak kutlayabilmek için bunları bilmemiz lazım. Çocuğa geliyor Kemalist öğretmen, önüne bir Kemal Paşa'nın putunu koyuyor, secde et diyor, secde edeceğiz diyor. Çünkü Kemalistlere göre onların tanrısıdır o. Onlar puta tapar. Hani bir solcu yazarımız diyordu ya, Kemalistlerin %90'ı Yahudidir diye. Şimdi o öğretmen, o Siyonist Yahudi öğretmen geliyor Müslüman çocuğuna secde et diyor puta. Çocuk da diyor ki ben etmem diyor secde. <coughs> Tutuyor çocuğu, disipline veriyor. Disiplinden de çocuk kabul etmeyince tabii ne oluyor? Mahkemeye veriyorlar ya. Mahkemeye veriyorlar. Mahkum oluyor çocuklar. Sicillerine işleniyor. Ondan sonra Kemal Arkun o silat. Yayın evi korkar. O korkar. Ya siz korkuyorsunuz ya. Videoyu izlemekten korkuyorsunuz ya. Çekiniyorsunuz. Halbuki imanın altı şartının tasdiki için Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel ba'th ba'del mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bu iman şartlarının tasdik olması için iki şart daha var ki eğer bu şartlar olmazsa o iman geçersizdir. Nedir bu? Hubbu fillah, buğdu fillah. Eğer birisini seviyorsan Allah için seveceksin. Nefret ediyorsan Allah için nefret edeceksin. Senin peygamberine yarın ruzu mahşerde şefaatine muhtaç olduğun iki can serveri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne diyor Kemal Paşa? Ahlaksız Araboğlu diyor ya. Benim peygamberime bunu diyen bir kafiri ben sevebilir miyim? Aman ha bunu niye dedin? Niye? Aman söyleme. Kardeşim, herkesin bunları bilmek zorunda. Çünkü sen hala benim çocuklarıma, benim torunlarıma okullarda, benim vergilerimle efendim beslediğim okullarda sen ne yapıyorsun? Atatürkçülük ve inkılap tarihi dersleri okutturuyorsun ve tamamı yalan yanlış bilgilerle onları Sergiliyorsun. Yani şu asırda, 21. asırda bu yalan bilgiler, o çocuk ne yapıyor? İnternete bir giriyor, onun tamamen farklı olduğunu anlıyor. Devlet eliyle niye yalan söylüyorsun ya? Tayyip Erdoğan eğer iş başına geldiği zaman o dersi kaldırsaydı, o inkılap tarihi, Atatürkçülük dersini kaldırsaydı, onun yerine son yüzyılı da doğru olarak anlatan bilgilerle bir tarih dersi verseydi, şimdi çok daha farklı olurdu. Yok Z kuşağı efendim dinden imandan uzaklaşmış. Yok şu kadar ateist olmuş. Yok şu kadar deist olmuş. Olur kardeşim, olmaz mı ya? Niye olmasın ya? Senin bugün gençlerin önüne, çocuklarımızın önüne rol model olarak koyduğun ata, izindeyiz dediğin ata ne diyor? Benim bir dinim yok diyor. Bütün dinlerin diyor denizin dibini boylaması istiyorum diyor ya. Bunu söylüyor arkadaş. Videoları var. Bizim diyor ana programımız gökten indiği söyleler dogmalar değil. Yani Kur'an-ı Kerim değil diyor. <coughs> Hatta bir tane meclis konuşması var. Meclis zabıtlarında da geçiyor bu. 600 tane milletvekili bunu biliyor. Bile bile eğer 5816'yı kaldırmıyorlarsa, <coughs> onunla ilgili teklif vermiyorlarsa hepsi vebal altındadır. Ne diyor? Biz hilafeti kaldırmakla Allah'ın da peygamberin de boynunu kestik diyor. Bundan sonraki nesilleri biz yöneteceğiz. Bizim istediğimiz şekilde bizim izimizden gidecek diyor. Ya tamam arkadaş, Menderes geldi. Menderes döneminde o biraz daha bitti. Şimdi Tayyip Erdoğan dönemi var. Yani bir taraftan küfür gidiyor, bir taraftan Müslümanlık öğretiyorsun. Kur'an dersleri okutuyorum diyorsun ama öbür taraftan da Kur'an-ı Kerim'e ters olan şahsı hala lider olarak gösteriyorsun. Değerli arkadaşlar, eğer biz bu şekilde devam edersek bu işler yürümez. Yani bu ülkede huzur olmaz. Aynı şekilde Gazze'de ölen Müslümanlara çare bulamayız. Onların derdine derman olamayız. Ülkemizdeki şiddeti önleyemeyiz. Çocuklarımıza doğru yolu gösteremeyiz. Onun için artık ne yapmamız lazım? Hubbu fillah, buğdu fillah esasını öğretmemiz lazım. Tamam. Eğer Kemalistler kendi tanrılarına inanıyorsa zaten Mois Cohen'in, biliyorsun Tekin Alp diye kandırdılar ya. Mois Cohen'in Kemalizm diye bir kitabı var. Ve orada Kemalizmi bir din olarak gösteriyor.
Ya camiden çıkmışız, adamla konuşuyoruz. Konuşurken diyor ki beş vakit namazını kılmış adam, ben diyor Kemalistim diyor ya. Hem camiye gidiyor hem ben Kemalistim diyor. Ya bu adam ne diyor sana? Allah'ı ve peygamberin boynunu kestik diyor hilafeti kaldırmakla ya. Meclis tutanaklarında var bu bilgiler. Mecliste konuşuyor buraya. Bunu konuşuyor. O zaman bana hala bunu lider olarak önüme koyarsanız, benim çocuklarımın önüne koyarsanız, arkadaş ben bunları anlatmak zorundayım. Bir tarihçi olarak anlatmak zorundayım. Tarih tekerrürden ibarettir. <clears throat> Onun izinde gidip ben işte Kemalistim diyen bir sürü insan da sosyal medyada duyuyoruz. Efendim ne yapıyor? Otobüslerde, efendim metrobüslerde başı kapalı kadınlara saldırıyorlar ya. Daha dün metrobüse bindim. Efendim üç tane şortlu kadın, iki tane kız, genç kız başı kapalı. Onlara saldırıyor ya. Saldırıyorlar. Metrobüste saldırıyorlar. Ve bunu da bizatihi Netanyahu pompalıyor. Laiklerle anti-laikler arasında Türkiye'de bir kargaşa çıksın. Çünkü İsrail'i durdurabilecek tek güç kimdir? Türkiye'dir. Ama Türkiye'yi de bu CHP kanalıyla, Kemalizm kanalıyla içine hapsetmek istiyorlar. Sevgili arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmayalım. Allahu Teala tekrar erdirsin. Hepinizin tekrar mübarek Kurban Bayramınızı tebrik ediyor. İki cihan saadeti diliyorum.